Ben şimdi transfer noktasından daha fazla Galatasaray'da bazı dinamikler var. Bunlardan konuşmak istiyorum. Bu dinamikler şu. Şimdi Galatasaray Osimhen'in parasını şöyle kenara koydu. Galatasaray Osimhen'e yıllık yirmi beş milyon euro net maaşa kadar çıktı. Onu da şu ikinci basamağa koydu. Galatasaray Osimhen'in ailesinin uçak masraflarını bırak yiyeceği lahmacunları falan da kenara koydu. O da üçüncü tepki. Galatasaray Osimhen'e dedi ki bize bir sezon daha kal, seni Avrupa'ya rekor fiyata biz satalım. Biz de para kazanalım. Sen de burada daha top seviyeye çık. Neden böyle söylediler biliyor musun? Çünkü şu an büyük takımlar diye nitelendirdiğimiz, çünkü Osimhen'i alabilecek ekonomiye sahip büyük takım olması lazım. Liverpool forvet hattı ihtiyacı yok şu an. Manchester United forvet hattı ihtiyacı yok. City forvet hattı ihtiyacı yok. Real forvet hattı ihtiyacı yok. Bayern dinamiklerine uymuyor. Arsenal dinamiklerine uymuyor Osimhen. Chelsea dinamiklerine uymuyor. Çünkü Chelsea her sene zaten yirmi üç transfer yapıyordu. Altyapısından yetiştirdiği oyuncularla devam ediyor. Şimdi sen bu yedi takımı elediğin zaman zaten İtalya'ya geri dönmek istemiyorsa bu adam gidebileceği nadir takımlar var. Bu adam Borussia Dortmund'a falan yüz milyona gitmeyecek abi. Bu adam bu saydığımız takımlardan bir tanesine gidecek. İşte United'da, Liverpool'da bu adamla ilgileniyor. Ama sadece ilgileniyor. Bu adama en büyük resmi somut Arabistan'dan geldi. Arabistan'da kırk beş milyon verdi. Ama Galatasaray'da diyor ki sen diyor Arabistan'a gideceksin. Futbolda nece olacak olacaksın. Ben Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Bak Sané'yi de aldım. Almanya'da devam edeceğim. Bir şekilde para var diyor. Sen de diyor kal. Sana da diyor yirmi beş milyon vereyim. on milyon eksik vereyim ya. Kal diyor Şampiyonlar Ligi için bunu görmezden gel. Ben diyor sana vereyim. Oyna diyor bu sezon daha burada. Sonra ben diyor seni satayım. Ben satayım diyor seni ya. Ki Galatasaray'ın şöyle bir durum var. Osimhen'i sen bugün yetmiş beş milyon euroya değil yetmiş milyon altmış beş milyon al. Ya yetmiş beşe de alabilirsin. Bu adamı sen zarar etmeden satabilirsin abi. Bu adam olası bir şekilde sezon içerisinde sakatlanmasın. Zarar etmeden bir sezon sonra satarsın. Prime'e çık. Ama arkadaki dinamikleri siz bilmiyorsunuz. Ben sana söyleyeyim. FIFA'nın senin kulübünde iki yüz elli milyon euroluk bütçen varsa takımında vermiş olduğu aylık rakam, ödeme rakamı ve yıllık maaş bilançosu var. Sen bunun üstüne çıkamazsın. Sana diyor ki iki yüz elli milyon euroluk kadroda yetmiş beş milyon euroluk yıllık maaş bütçem var abi diyor. Sen diyor bunun diyor üstüne çıkarsan ben diyor sana diyor cezayı yaparım, yaptırımı yaparım, yatırım yaparım, onu yaparım, bunu yaparım diyor. Şimdi işin arka tarafındaki soru işareti şu. Galatasaray Osimhen'e yirmi beş milyon. Bak hepimizin matematiği var ya, en kötü sözelcinin bile matematiği var. Osimhen'e yirmi beş milyon euro. Sané'ye bu adama sen yirmi beş milyon euro vermedin. on milyon euro verdin. Değil mi? Bu adama sen dokuz milyon euro net maaş dedin ama dokuz milyon değil arkadaşlar o. Bonuslarla, onlarla, bunlarla minimum on beş milyon net maaşı var. Icardi'ye on beş milyon minimum veriyorsun. Bak bildiğimiz minimum Icardi'ye de verdiğin.
Bu sadece üç oyuncuya vermiş olduğun rakam, Davinson Sanchez söylemiyorum. Davinson Sanchez de dört buçuk alıyor. Tamam. Nelson gitmeye de ya var da, anladın mı? Arka tarafta oyuncular da var. Bu adamlara senin yıllık olarak vermiş olduğun rakam zaten üç tane dört tane oyuncuyla belli kurallara takılacağın anlamına geliyor. Ben de sana şunu soruyorum. Bu kurallara Galatasaray nasıl takılmıyor? Oyuncu satmıyor. Kulübe öyle bir gelir gelmiyor. Ama sürekli oyuncu alabiliyor. Bonservisli bonservissiz problem değil. Yıllık maaş bilançosunu tutturuyor. Sence mantıklı mı bu? Bence değil. Bir yerde bir gelir olması lazım değil mi? Galatasaray şu an ne yapıyor? Kemerburgaz'daki tesislerinden bazılarını satıyor ki oyunculara kaynak oluşturayım diye, değil mi? Peki buradaki kaynak bittiği zaman ne olacak baba? Bunun çalışmasını tabii ki de Galatasaray yönetimi falan yapmıştır. Problem yok. Ama buradaki kaynak bitecek abi. Senin de taraftar olarak görebilmen lazım. Böyle alkışlıyor Saneler, onlar bunlar ama bizim ülkenin dinamikleri böyle bir gelire sahip değil. Yok abi, sen Şampiyonlar Ligi'ne gitmediğin zaman ya da çeyrek finale kadar çıkmadığın zaman bittin. İflasın eşiğine geldin evet. Yani nasıl oluyor da bu kadar para kulübe girebiliyor? Ve girebilecek depolar, delikler kapalıyken. Kapalı abi. Anladın mı? Bu kadar büyük külfete imza atması Galatasaray'ın çok büyük bir risk. Ha, ama ülke futbolu adına çok seviniyorum. Çünkü dünyayı ülke futbolunu çok iyi tanıtacak. Bu adamlar geldikçe ülke futbolunun özgüveni artacak. Altyapıdaki oyuncuların kendi potansiyellerine inanmaları sağlanacak. Ve dünyaya Türkiye'nin güvenilir olabildiğini gösterecekler. Bir futbolcu diye geçme. En küçük bir futbolcu Türkiye'ye geldiği zaman beş milyon on milyon taraftarı var, takipçisi var. Bu adamların hepsi iki tane üç tane story attığı zaman ülke turizmine bile kar sağlıyor. Ama işin arka tarafında olan bir pazarlama stratejisi de var. Bunu da görebilmemiz lazım. Fenerbahçe Galatasaray transfer yaptıkça sistemi değiştirecek. Normalde Fenerbahçe dört tane beş tane çilek alacakken yedi tane sekiz tane çilek alabilir. Çünkü Fenerbahçe'de gidecek olan oyuncuların yerine gelebilecek oyuncuları sana söyleyeyim. Kevin De Bruyne ile konuşuluyor, Galatasaray'da konuşuyor. Bernardo Silva ile Fenerbahçe konuşuyor, Garde aracılığıyla Galatasaray'da konuşuluyor. İlkay Gündoğan Galatasaray'la konuşuluyor, Fenerbahçe'ye teklif verecek ama İlkay Gündoğan Galatasaray'la olduğunu söylüyor. Bu noktalarda Vlahovic ile Fenerbahçe temas içerisinde Galatasaray'da olası bir Osimhen ayrılığında hemen Vlahovic'e teklifte bulunacak. Fenerbahçe Paris Saint-Germain başkanıyla görüşüp, Sayın Ali Koç daha doğrusu görüşüp üç tane oyuncu istedi. O üç oyuncuyu da gizli olarak tuttuğu söyleniyor. Bu üç oyuncuyu çünkü kamuoyuna duyurduğu zaman diğer takımlarda transfer teklifte bulunabiliyor diyor. Ben diyor bunu diyor menajerden bile saklamak istiyorum diyor. Başkanla o yüzden Sayın Ali Koç bizzat gidip görüştü. Ben bu üç oyuncuyu biliyorum şu an. Ama Duyurulmamış oyuncuyu benim burada duyurmam, şu anki sistemde duyurmam biraz daha problem olabilecek. Ama bir hafta sonra, bir buçuk hafta sonra biraz daha isimler ortaya çıkmaya başladığı zaman duyuracağız. Arka taraftaki planda Galatasaray'ın iki opsiyonu var. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Okan Hoca ile devam etmek isteyen bir yönetim kadrosu var demiştim ya bundan önceki yayında. Okan Hoca ile devam etmek istemeyen yönetim kadrosu şu an daha fazla. Neden daha fazla? Çünkü Sané geldi. Sané'den sonra iki tane daha süperstar gelecek. Çünkü bir kale, ikinci iskelet Sanchez takımda kalmak istiyor. Ama Sanchez'i Galatasaray gönderip mali açıdan rahatlamayı da düşünüyor. Çünkü Sanchez'e güzel teklifler var. Galatasaray Skriniar'ı alacak Sanchez'in olası bir ayrılığında bir de merkez orta sahaya büyük çilek dediğimiz bu K D B'ler ya da Bernardo Silva ya da İlkaylar gelecek. Ama İlkay Gündoğan Galatasaray taraftarını şu an kesmez abi. Çünkü Sané ile başlayıp da İlkay'la bitiremez. Sané ile başlıyorsan Bernardo Silva ya da K D B'yi falan alman lazım. Galatasaray bu üç tempoda, dört tempoda koşabilecek bir kadro kurmaya çalışırken arka tarafta Okan Hoca'nın bu sezon için artık Şampiyonlar Ligi etabında başarılı olamayacağını düşünen bir ekip baskı yapıyor Dursun Başkan'a. Diyor ki hocam bak tamam, Okan Hoca bize yardımcı oldu. Ben diyor Okan Hoca ile yolu ayırayım. Daha kaliteli Avrupa'yı futbolu oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da bizi biraz daha üst seviyeye taşıyabilecek antrenör getirin. Çünkü Young Boys maçı gibi, A Z Alkmaar maçı gibi, Elfsborg maçları gibi tökezlemeler istemiyor Galatasaray yönetimi. Böyle bir mali açığa girecekse, böyle bir mali bilançoya girecekse daha doğrusu. Arka tarafta büyük bir para var. Sirkülasyon kaldı. Herkes o sirkülasyonla birlikte Galatasaray'ın başarısını istiyorsa Okan Hoca'nın burada yüzde onluk payı var. Şimdi üçüncü noktaya geliyorum sana Galatasaray'la ilgili. Yunus Akgün bir. Transfer teklifi geldi kulübe. Barış Alper iki. Transfer teklifi geldi kulübe. Torreira üç. Transfer teklifi geldi kulübe. Bak bu iki oyuncuyu es geçiyorum şu an, Yunus'la Barış'ı. Torreira'nın gece gündüz off sezonda çalıştığını biliyorum bireysel olarak. Torreira gitmeye hazırlanıyor. Torreira'ya teklif var. Sanchez'e teklif var. Sanchez de dördüncü iskelet olarak şu an duruyor. Bak bu dördüne şu an Galatasaray'a doğrudan transfer teklifi var arkadaşlar. Geçen sezon Dursun Başkan Barış Alper'in kalbini kırdığı için Barış Alper bu sezon olası bir West Ham United transferine açık. Ben diyor para kazanmasam da Premier Lig'e gitmek istiyorum diyor. Seviyemi görmek istiyorum diyor. Barış Alper gidecek. Yunus Akgün biraz daha temkinli çünkü Yunus Akgün yeni bir bonservis aldı. Yeni bir imza aldı daha doğrusu. Maaşında yüz milyonu yüz yirmi milyonu geçen bir rakam iyileştirmesi olduğunu biliyoruz. Yunus Akgün'ün takımda kalma ihtimali bir tık daha fazla. Ama Barış Alper ilk durakta inebilecek oyuncu, ikinci inebilecek oyuncu Sanchez, üçüncü inebilecek oyuncu Torreira, dördüncü Yunus Akgün'dür. Sistem bu şekilde devam edecek.
Bunların içerisine gelecek gidecek oyuncular illaki olacak. Fırsat transferleri olacak. Ama şu an bu fırsat transferlerin olası bir durumda Galatasaray Fenerbahçe'ye yarar mı sağlayacak, zarar mı sağlayacak, bunun etkisini göreceğiz. Beşinci, dördüncüyü söyleyeyim sana. Leroy Sané dediğin adam mental olarak çok inişli çıkışlı bir adam. Bu adamın bazı noktalarda problem yaratabileceğini Galatasaray taraftarlarının bilmesi lazım. Çok süperstar, top seviyesinde kalabilecek çileğin üstü bir transfer. yirmi dokuz yaşında Türkiye'ye gelmesi çok iyi. Ama şunu bir sor. yirmi dokuz yaşında bu adam Galatasaray'a niye geldi? Bu adamla Avrupa'dan sadece bir kulüp ilgilendi. Sadece ilgilendi. Arsenal istemedi. Sadece ilgilendiğini duyurdu. Dördüncü, beşinci transfer rafındaydı. Sadece Galatasaray resmi teklifte bulundu. Galatasaray aldı. Bu adam yirmi dokuz yaşında Bayern Münih'te top seviyeden Galatasaray'a geliyorsa kendine sor. Şampiyon Ligi'nde oynamak istiyorum diyor. Bayern Münih dediğin takım zaten Şampiyon Ligi'nin babalarından bir tanesi. O takım bırakıyorsun, Galatasaray'a geliyorsun. Arka tarafta Bayern Münih'ten gelen bir Leroy Sané'nin yatabilmesi, mental olarak Zaha'ya dönme ihtimali çok yüksek. Bak bunu bil. Leroy Sané'yi alıp da böyle beş maç altı maç kurtarabilecek bir oyuncu olarak bence görmeyin. Icardi etkisini yapmaya çalışacak Galatasaray. Icardi etkisi Sané'de tutar mı tutmaz mı bilmiyoruz. Çünkü Sané nasıl bir oyuncu biliyor musun arkadaşlar? Ya tutarsa diye Chamberlain'i aldın değil mi? Chamberlain tutmadı değil mi? Ya tutarsa diye sen Zaha'yı aldın değil mi? Zaha tutmadı. Sané de bunların yanında olabilecek futbol karakterini yüzde yüzüyle sahaya koyabilecek bir oyuncu olmadığı için tutmama ihtimali yüksek. Osimhen, Icardi mevzuları farklı. Bu adamlar saha içerisinde futbol karakterini ortaya koyuyorlar. Ama Sané transferi biraz daha soru işaretli. Arkadaşlar videolar sık sık gelmeye başlayacak çünkü transfer sezonu açıldı. Bu transferleri de sen önüne geldiği isim, hadi ben söyleyeyim mevzuları olmuyor. Arkada da dönen bir mevzu var. Yani her yaptığın açıklamadan sorumlusun. Kimseye, hangi kulübe, herhangi bir oyuncuya da saygısızlık yapamazsın. Bunlar belli bir noktada şeffaflığını getirip somutlaşmaya başladığı zaman söyleyebiliyorsunuz. O yüzden videolar sık sık gelmeye başlayacak şimdi. Transfer sezonu yakından takip edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi eyvallah.